Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. İbrahim Tatlıses annesini kaybeden eski eşi Derya Tuna'yı acı gününde yalnız bırakmadı. Sarılıp hüngür hüngür ağladılar. İbrahim Tatlıses'in eski eşi Derya Tuna'nın annesi Ayşe Tuna maalesef hayata veda etti. Eski eşini hayatının en zor gününde yalnız bırakmayan Tatlıses, cenazede Tuna'ya sarılarak gözyaşlarına boğuldu. İbrahim Tatlıses ile evliliğinden İdo Tatlıses adını verdiği bir oğlu olan Derya Tuna, annesinin ölümüyle yıkıldı. Sosyal medya hesabından annesi Ayşe Tuna'nın hayatını kaybettiğini duyuran Tuna, "Melek annem Hakk'ın rahmetine kavuştu. Dualarınızı eksik etmeyin" dedi. Tuna'nın annesinin cenazesi Çobançeşme mezarlığında bulunan aile mezarlığında defnedildi. İbrahim Tatlıses eski hayat arkadaşının annesinin cenazesine katıldı. Tatlıses ve Tuna birbirine sarılıp gözyaşı döktü. Annesinin cenazesinde eski eşini yalnız bırakmayan İbrahim Tatlıses, "Derya Hanım bana 30 yılını verdi. Onun annesi benim annemdir. Rahmetliyi çok severdim. Mekanı cennet olsun. Derya Hanım'ı hiçbir zaman yalnız bırakmadım. Hiçbir çocuğumun annesini de yalnız bırakmam. Onun için buradayım. Derya Tuna yalnız değil. Çok üzüldük. Telefonla aradım, konuşamadık. Derya Hanım çok üzgün. Annesine bebek gibi bakıyordu" dedi değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, bizler de Derya Hanım'ın annesine Allah'tan rahmet diliyoruz. Derya Hanım'a ve İbrahim Tatlıses'e ve tüm ailesine başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.